Sen sil burnunu. Oo benim bebeğim. Yo çok güzel. Kokla önce. Ha, değil hadi.
Anne ilk ben içeyim mi?
Ben de bakayım. Tamam önce kokla Nehir. Nehir. Bana bakar mısın? Pişt, pişt.
Tamam, elinde yok ilaç, elinde yok.
Herkese merhaba. Yeni bir günümüze, yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bugün günlerden salı. Sesim biraz kötü çünkü ben de hastayım. Ve saat 2, hatta 2 değil, 14.45, 3'e çeyrek var. Şimdi açabildim çünkü hastaneden geldik. Nehir'in bir önceki video seyrettiyseniz biliyorsunuzdur, ateş çok 40'a çıkmıştı, kötüydü. Ateş problemini atlattı ama acayip derece öksürüyor. Böyle çok kötü öksürüyor. Burnu akıyor. Böyle rahatsız hissediyor hala kendini. Bugün de sanırım 5. gün falan oldu. Ve 3 günde ateş yapmıştı. Yiğit'i de onunla birlikte götürdük. Yiğit de geçireceği operasyondan dolayı bir kan tahlili yaptırması gerekiyordu. Onu yaptırdı. O da biraz öksürüyor. Hani bir engel teşkil eder mi operasyona girmesine diye. Doktor herhangi bir engel teşkil etmez. Çok bir şey. Üst solunum yolu enfeksiyonu geçiriyor ama çok ağır bir durumu yok dedi. Kanlı verdik. Muayene olduk. Murat işe gitmedi bugün. İkisini birden çünkü ben götüremezdim. Geldik eve ve dün akşamdan beri açız. Nehir hariç. Çünkü Yiğit'in aç kalması gerekiyordu. Aç karnına tahlil yapacaklardı. Bu saate kadar da aç kaldı. Şimdi hızlıca saat 3'e geliyor ama ben güzel bir kahvaltı hazırlayacağım onlara. Duru okulda. Yiğit bugün raporlu okula gitmeyecek. Hepsine gitmeyecek. Duru akşama kadar yok. Yani kahvaltıyı hazırlarım. Normalde ben bu saatlerde akşam yemeğine başlıyorum ama kahvaltıyı hazırlarım. Ondan sonra da hızlıca akşam yemeğini hazırlarım diye düşünüyorum. Yine de çekmek istedim. Aslında sabahtan, yani ben sabah çok erken işimizi hallederiz diye düşünüyordum ama saat böyle şey oldu. Bu saate kadar geldi. Hastane çünkü çok kalabalık. Aşırı derecede kalabalık. O yüzden çok uzun sürdü. Ama ben yine de açmak istedim. Gelirken de File'ye uğradık. Yiğit oranın çikolatalı kruvasanlarını çok seviyor. Ona çikolatalı kruvasan aldım. Simit aldım. Ben de sade kruvasanı seviyorum. Nehir'in maması bitmişti. Devam sütü. Onu aldım. Derken işte öyle geldik yani.
Nehir'in burnu o kadar çok akıyor ki, o kadar çok akıyor ki burnu. Artık burası kıpkırmızı oldu. Birazdan görürsünüz muhtemelen. Eve geldim, üstüm kaldı. Altıma hemen rahat bir şey giydim. Murat diyor ki ay ev gibisi yok. Hastane çok kalabalıktı. Aşırı derecede kalabalıktı hastane. Önce çayı demleyeyim de. Her şeyden önce çayı döktüm ya. Bir kaşık çayı lavabonun içine döktüm. Bergamot çayını, kokulu çay diye geçiyor kokulu çayı. Allah Allah, ellerim tutmuyor. Normalde ben bu saate kadar aç kalıyorum da. Hani evde oluyorum, çok dışarıda olmuyorum. Ama Yiğit çok fena oldu. Ama Allah'tan da emin olamadım ama kan tahlili olduğu için büyük ihtimalle açlık gerektirir diye düşündüm. Laboratuvarda kız da dedi ki aç mı dedi çocuk, hani öyle doktor söyledi mi dedi. Dedim o geceden beri aç. En son dün gece yedi yani. Dün akşam yedi. Patates kızartırım diye düşündüm. Yumurta yapmam muhtemelen. Yani bilmiyorum, isterlerse yaparım da. Benim de sesim kötü. Murat'ın da boğazları kötü. Hele benim geceleri sesim hiç çıkmıyor. Yine gündüz bu saate kadar konuştukça sesim yerine geri geliyor. Ama gece sabah hiç yani sıfır. Boğazım, sürekli boğazım kuruyor. Benim ateşim yok. Ama acayip derecede boğazım kuruyor. Doktor da Nehir için 2 gün, 3 gün ateş yapmış. Şimdi kesilmiş ya dedi. Muhtemelen dedi influenza geçirdi. Artık bu saatten sonra test yapmanın dedi bir anlamı yok. Çünkü ateş artık söylediğinize göre yok. Kurulayım. Antibiyotik verdi tabii doğal olarak. Ve ben hiç sevmiyorum çocuklara antibiyotik vermeyi. Bir de bu toz halinde antibiyotik veriyor ya doktorlar. Kuru Suyla karıştırıyorsun, onu ayarla, kaynamış, soğumuş su olsun, aman fazla su olmasın, aman az olmasın, aman kıvamı düzgün olsun. Nefret ediyorum. Bence ilaçları yaparken ne kadar miktar su konması gerektiğini ve o işte kaynamış, soğumuş su neye denk geliyorsa onun kadarını yanına koymaları gerekiyor. Biz öyle karıştıralım. Ama herhalde suyun da şeyi geçiyor. Su bayatlamasın diye sanırım öyle yapıyorlar. Akşam oldu. Saat 6'yı 5 geçiyor. Murat Duru'yu almaya gitti. Nehir uyuyor. Çok hali olmadığı için. Çok absürt bir saat ama uyuyor. Yapacak bir şey yok, hasta olduğu için. Yiğit bir şey yiyor. Ha anlat, evet, ne oldu?
İğne yaptılar bana. İlk başta bayağı bir korktum böyle. Zaten aklımdaki iğne yapılmadan önce plan şuydu. Hiç tepki vermeyeceğim. Ki daha çok az acır diye düşündüm. Hiç tepki vermedim. Daha az acıdı.
Yani buradan kan aldıracak, iğne yapacak çocuklara tavsiyen var mı?
Tepki vermemeye çalıştım.
Yani kendini gerçekten rahat bırakınca acı azalıyor mu sence?
<laughs> Daha az acıyor. Evet.
Değil mi?
Böyle hiç tepki vermemeye çalışın. Yapılıyor ya şöyle. Şöyle falan yapın tabii.
Kolunuzu kasmayın ya da poponuzu kasmayın.
Onda aynen kolunuzu aynen. Bir rahat olun.
Popodan oluyorlarsa. Rahat olunca çok da korkacak değilim.
Evet.
Aynen öyle. Biz sana bunu anlatıyoruz ama işte.
Ve böyle iğneye ya bakın. Bakın birçok kişi bakmayın diyor ama bakın.
Bence de ben hep çocukken de bakardım yani. Bakmamak çünkü daha böyle ne oluyor? Girdi mi? Girecek mi iğne?
Böyle bir anda oluyor ya, çok korkuyorsun.
Evet yani ne zaman girecek? O stres zaten insanı kastırıyor. Ama bakarsan yaklaşımını görürsün.
Yani benim tavsiyem tabii. Bizim tavsiyemiz daha doğrusu. Yani bize göre mantığımız açısından. Bunun bir tıbbi karşılığı yok.
Bak.
Psikolojik karşılığı da yok.
Bak.
Tavsiye olarak. Nehir geldi.
Sadece böyle rahat rahat kalın bak.
Nehir mi geldi?
Ne zaman girecek? Yoksa bakmayınca böyle anlık olunca bayağı bir kasıyor insan kendini.
Değil mi? Bence de öyle. Ben de aynı fikirdeyim seninle.
Çünkü ben birçok
Dur Nehir ağlıyor ben. Sen konuş, ben geliyorum.
tutayım ben.
Geldim anneciğim.
Şöyle koyayım da. Heh.
Buradayım anne.
Niye durmuyor ya? Çünkü bana birçok iğne yapıldı ve hepsinde bakmayınca böyle aşırı korkuyor insan. Kendini böyle kasıyor, şey oluyor. Çok kötü oluyor yani. Bence iğne yaptırırken kesinlikle bakın. Bakın. Yani bakınca hem ne olduğunu görüyorsun, ne zaman girebileceğini görüyorsun. Yani girebileceğini derken gireceğini görüyorsun. Yani <laughs> bakın, tavsiyem hem rahat olun. Tepki vermemeye çalışın bir de bakın. İğne yapılacak olanlar tavsiyem. Bunlar yani. Bunlar. Anne ne zaman geleceksin?
Yiğit anlattı herhalde anlatması gerekenleri. Şimdi Nehir'e az baktım da bir uyuyor, bir uyukluyor. Çok da onun o hallerini o şekilde çekmek istemiyorum. Yani istemiyorum çok fazla. Böyle çok özelmiş gibi geliyor bana. Çamaşırlar var, biraz onları katlayayım. Yemek de yapamadım çünkü geç kahvaltı yaptık. Kahvaltıyı da gördünüz. Böyle çok böyle zengin bir kahvaltıydı, doyurucuydu ama zaten dünden kalma 3'te.
Saat 2'de mi ne kahvaltı yaptık? 2'de değil mi?
Yok. Ben başladığımda zaten 14.45'ti. Saat 3'e çeyrek vardı.
Ha.
Belki 3.30'da oturduk. Ne diyordum ya? Zaten dünden yemeğim vardı. Taze fasulyem vardı, patatesli, cacık vardı, bulgur pilavı vardı, çorba vardı ama böyle az az vardı. Ben çok muhtemel yemeyeceğim. Yemeği düşünmüyorum. Biraz cacıktan yerim herhalde. Çocuklara kadar var ya. Murat'a çocuklara kadar yetecek kadar yemek var. O yüzden bugünkü yemek planımı var.
Bulgur kaldı mı?
Bugünkü yemek planımı yarına öteledim. Aslında buzluktan şey de indirmiştim. Kıyma da indirmiştim ama buzluktan direkt buzdolabına indirdim ve hiç dokunmadım ona. Bir şey olacağını zannetmiyorum. Hiç çıkarmadım. Yarın yaparım patlıcanımı. Bugün böyle geçecek. Biraz çamaşırım var, onları katlayayım bari. <laughs> Çok boş bir video oldu farkındayım ama bakalım yani böyle boş olacak, şöyle olacak, böyle olacak diye çekmiyorum. O zaman da olmuyor zaten yani.
Yani yani bu video çok fazla izlenmezse
Hı.
Üzülmeyiz mi?
Aynen yani boş geçti.
Boş geç.
Gerçekten.
Ama
Ha.
video çekmek için de illa bir şey mi yapıyoruz yani? Bir şey mi yapmamız lazım? Bu da çok saçma değil mi?
Bence yapmak lazım.
Olur mu canım? Biz böyle şey değiliz ki, kutu açılımı, ürün tanıtımı, oyun videoları çeken bir kanal değiliz ki.
Ne bileyim.
Kendi hayatımızı paylaşıyoruz.
Vlog.
Hayatımız gezmeyse gezme, evde oturup pineklemeyse pinekleme yani. Özel bir şey yapmak istemiyorum.
Ha bu arada 16.000 abone için çok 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 teşekkür ederiz.
Ha, evet, 16.000 abone olduk. Evet, aynen doğru.
Bir anda böyle o 8.000 iken bir anda 16.000'e çıktı.
Evet, son videolarımız çok seyredildi.
Biz Duru'yla 16.000'i hatta kutladık.
Evet, onlar 16.000'i kutladılar. Yani inşallah 1 milyon 600'ü de görürüz.
1 milyon biraz zor ya.
<laughs> Hedefini çok küçük tutuyorsun ama.
Hayır, hadi 50.000 olsa neyse de 1 milyon.
50 bin, 100 bin diyorsun.
Aynen 50.000'den sonra 100.000, 100.000'den ay 100.000'den sonra 150.000, 200.000, 250.
Ya bizim için abone sayısı önemli mi? Tamam, önemli mi bu?
Ne?
Çok. Çok önemli mi yani çok abone sahibi olmak?
Yani önemli değil mi?
Şimdi biz bunu iş olarak yapmıyoruz ki.
Şimdi plaket falan geliyor ya.
He, anladım.
Trendlerde falan gözükürüz.
He, anladım. Ama biz bunu böyle hayatımızı bundan yaşamıyoruz.
İyi şey kazanırız.
Tamam, anladım. Söylemek istemiyorum, böyle yapıyorum. Ama biz hayatımızı buna bağlayıp buna bağlı yaşamıyoruz ki.
Olsun.
Zevk için yapıyoruz bunu. Tamam, tabii ki olsun. İnsan böyle motive oluyor. Çok abone olsun, çok izlenme olsun. Bu çok güzel bir şey.
Güzel yorumlar yapıyorlar ya.
Yani ama şimdi baktığında şimdi 16.000 kişiyi bu eve sığdırabilir misin?
Oradan bizi motive falan ediyor. Hayır.
16.000 kişiyi senin okuluna sığdırabilir misin?
Evet.
Çok zor. 16.000 kişi çok kalabalık. Bu sokağa sığar mı? Büyük bir kalabalık.
Sağ sağ.
Yani aslına baktığında büyük bir kalabalık. Bana göre çok büyük bir kalabalık. Ya bana göre 100 kişi de çok büyük bir kalabalık açıkçası. Gerçekten samimiyetle söylüyorum bunu. 100 kişinin bile benim videomu seyrediyor olması, 100 kişi.
Bizim okul 500 kişi.
Evinize toplayın bakalım 100 kişiyi. Yani bu çok güzel bir şey. Ya tabii ki o 1 milyonlar, işte 500 binler, 100 binler kanal sahibi olanları düşünsene yani o kadar fazla, o kadar kişiyle bir yere gidemezsin. Oturup bir şey konuşamazsın. Çok yüksek rakamlar bunlar yani.
Yani Mr. Beast mesela 300 milyon abonesi var.
Evet yani. Evet aynen. Ama o artık bu işi, bu iş yani onun için.
Ama anne şöyle bir şey de oluyor. Şimdi çok güzel abonelerin yani çok bayağı fazla abonelerin oldukça dislike'ların da artacak. Mesela Mr.
Tabii.
Beast'in 1,5 milyon dislike var bir tane videosunda.
Olabilir, doğru söylüyorsun. Ne kadar çok popülersen o kadar çok beğenilmeme ihtimalin de yükseliyor.
Ha. Aynen evet.
Evet, doğru söylüyorsun, haklısın.
Sonuçta seni kıskananlar olacaktır.
Ya da kıskanmalarına gerek yok yani. Hoşlanmamış olabilirler o durum.
Direkt böyle seni kötü niyetli olarak bakacak olanlar vardır.
Kötü niyetle bakmaya gerek yok. Kötü niyetli olacak bakacak olanlar vardır ama gerçekten
Yani bizi kötü niyetli gibi düşünecekler olacaktır.
beğenmemiş olabilirler. Beğenmek zorunda değiller ki.
Hayır, beğenmek zorundalar demiyorum.
Ha.
Bizi böyle şey kötü niyetli görürler. O yüzden dislike atarlar anlamında söylüyorum.
Anladım. Bizim niyetimiz iyi ama. Olsun. Dislike de olsa, like de olsa, like like'dır. <laughs> Bir şey yani bu bir durum yani. Değil mi? Neyse ben çamaşırlarımı katlayayım. Bu kadar oğlumla felsefe. <laughs>
Like like.
Evet. Böyle sakin bir gün. Çamaşırları göstereceğim. Ve gösterirken de böyle var ya, aman sanki hepinizin çamaşırları böyle çok güzel duruyor yani. Herkesin evi böyle mükemmel. Hiç kimse çamaşır makinesinden ya da işte kurutmadan ya da işte askıdan, balkondan bu yığınla almıyor sanki çamaşırları. Ya böyle insanların kendilerini başka bir şeymiş gibi, olay nereye vardı? İnsanların kendilerini olduklarından başka bir şeymiş gibi göstermeleri. Atalarını, tarihlerini unutup sanki hiç yokmuş gibi davranmaları. Hep böyle herkesin böyle şey gözükmesi bana çok komik geliyor gerçekten. Bu belki de yaşla gelen bir şey. Herkesi yani şu yaş ilerledikçe insanın gözünden anlıyorsun. Yani aslında gerçek mi değil mi, nasıl biri olduğunu.
Anne. Anne.
Heh.
Hazır yüksek aboneden bahsetmiş ya, aklıma geldi. Yani böyle yüksek aboneleri tek başına yapmak aşırı zor. İmkansız neredeyse.
Hı.
İmkansız diyorum yani, bir tane ekip kurman gerekiyor.
Hı.
Mesela Orkun Işıtmak'ın büyük bir ekibi var ama sadece kendi gösteriyor videolarda ona bakarsın.
Evet doğru. Onlar profesyoneller bu konuda.
Tamam işte onu diyorum.
Biz böyle evimizde ben çekiyorum, ben montajlıyorum.
Onu diyorum işte.
Yani bizim yaptığımız daha kıymetli.
Niye? <laughs>
Bizim yaptığımız daha kıymetli.
Ay bizim yaptığımız bize göre daha kıymetli. Onu yaptıklarını onu daha göre.
Yani herkesin bakış açısı. Öksürmeler devam. İlaçları alacak Murat gelirken eczaneden.
Ya.
<coughs> Benim de boğazım çok kötü. Ay çamaşırlardan çocuğum gözükmüyor. Kelime oyununu açtım YouTube'dan. Onu seyrederken katlama yapayım.
Biz de evde.
Nehir ağladı mı?
Aa,
Hayır, doktor ona bir şey.
aa, evet, hem de nasıl ağladı.
Niye?
Tahmin
Niye? Tahmin edeyim, iğne yapmayı.
Böyle yapıyor doktor. İğne yok, iğne yok, iğne yok, iğne yok. Doktor diyor ki hayır iğne yok diyor.
Nehir?
Ben sana iğne yapmayacağım. İğne yapacak olsam sana haber veririm diyor. Değil mi? İğne yok, iğne yok. Hayır, hayır doktor bitti tamam gidiyorum. Doktor bitti. Doktora gitmeyeceğim. Girmeyeceğim ben. Hayır, hayır açmayacağım sırtımı. Bir sürü şey söylüyor.
Sırtıma niye baktı ki?
Ben kucağıma aldım böyle onu. Böyle baktı doktor böyle. Bitti, bitti, bitti falan dedik öyle. Bitti. Eve gidiyoruz. Bitti. Eve gidiyoruz değil mi? Doktor bitti değil mi? Sürekli soru soruyor.
Hani neye eve gidiyoruz ya?
Öyle dedi ya Nehir. Bitti doktor bitti eve gidiyoruz değil mi? Eve gidiyoruz değil mi?
Ha yok.
Yok mu?
Ben duymadım yani.
Ne?
Tırnağım basık.
Çok güzel tırnakları var. Dünyanın en güzel ayakları.
Aa,
Kime çektin sen? Kime çektin?
İkizim olsaydı ikimize de böyle yapardım.
Evet. İkimiz de ilaçlardan hiç hoşlanmıyorum dedim ya. Aksi gibi 2 tane kuru toz ilaç yazmış doktor. İlacı göstermeyeceğim ama kuru toz dediğim şu yani. Bunu sulandırıyorsun, kıvam aldırıyorsun. Kaynamış soğumuş suyu da böyle ayırdım. Şimdi Nehir için bunu hazırlayacağım. Saat 9'da vereceğim ilaçlarını. Sonra da yatıracağım. Saat çünkü şu anda 8. Bakayım şu giriyorum içine. Sallayarak da yapamıyorum ben çünkü şöyle şöyle karıştırıyorum. Hiç hoşlanmıyorum kuru tozlardan ya. Çok strese giriyorum hazırlarken. Bilmiyorum. Bir tek ben mi strese giriyorum? Mesafe bırakıyorum ki ne olur ne olmaz diye. Fazladan su koymak için önce az koyuyorum. Şimdi böyle çalkalayacağım şeyi belli oluyor. Böyle çalkalayınca da dibine çökene kadar şey belli olmuyor. Daha hala seviyenin altında, seviye şurada. Tam bir otursun ondan sonra tekrarlayacağım. Şimdi buna da dökeyim. Sesim de çok kötü ya. Gerçekten çok kötü. Bu iyi durumda şu anda, biraz daha ekleyebilirim. Portakal kokuyor. Gerçek bir portakal suyuymuş gibi. Tam. Tam çizgide köpüğüyle birlikte.
Bahar. Bakayım. Anne kulağına bir şey söyleyebilir miyim?
Kulağıma söyleme, direkt söyle.
Hayır, ay.
Silmekten buraları sümüğünden ve yalamaktan buraları yara oldu. Çünkü sümüğü sürekli akıyor. O da yalıyor. Peçete versene Duru.
Benim gibi.
Dur var burada peçetesi. Biz de böyle
2 milyon tane.
önce böyle siliyoruz. Sonra şşş. Of.
Acıyor ya.
Bazen bunu ıslatıyorum da siliyorum.
Bence ıslatmak daha yani.
Bunu tabii.
Çünkü peçete kalın bir şey ve acıtır. Bak şimdi.
Bu değil.
Bak şimdi.
Sertmiş evet.
Acıdı mı?
Acıdı. Çok parlıyor. Evet. Hoş.
Ama çok hızlı döndürüyor anne. Yavaş döndür.
Ve öğrenmesi lazım.
O.
Nasıl atlayayım ben buzla?
Neyi? Dur ablaya ver.
Dur hayır hayır.
Hadi.
Hayır sen atla. Ama seni çarpamam.
Saat. Olmaz inşallah.
Bunu da kona.
Ya bu ne be?
Ya sen nehir oyna.
Oh.
Dur bekle.
Burnunu. Oh benim bebeğim. Yo çok güzel. Kokla önce. Ha, değil acı.
Anne ilk ben içeyim mi?
Dur ben de bakayım. Tamam önce kokla. Nehir. Nehir. Bana bakar mısın? Pişt. Pişt.
Tamam elinde yok ilaç, elinde yok.
Pişt. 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 Sonic nerede Sonic? Sonic. Sonic.
Nehir.
Sonic. Bak sen bunu ilacı içir. Sen de abiye bu ilacı içersen abiye ilaç içirir.
Nehir. Nehir o çikolatalı.
Gel bak gel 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 bak. Abiye ilaç içirecek misin sen? Bravo! Alkışlarınızı yine. Şimdi bir tane daha var aşkım. Tamam mı? Gel bakalım. Sen kendi şuruplarını çıkart Yiğit.
Çikolatalı.
Yok yok. Hayır hayır. Bunu sen içeceksin.
Çikolatalı, çikolatalı.
Yiğit. Yiğit şuruplarını getir anneciğim. Hadi anneciğim getir.
Benim.
Sesini şurada bak.
Evet.
Yiğit'in şurupları aç sen kutusunu Nehir. Aç ağzını. Kutusunu aç.
Şurup şurup.
Bravo benim kızıma.
Aferin.
Şimdi bu son ilacı.
Bu ne anne?
Son. Bak. Bak.
Toz bu.
Evet. Ver Nehir'e. Nehir.
İlaç yapacağız onunla.
Nehir açacak onu. Nehir. Ay, ver abiye. Ay aman şaşırdım.
Anne toz bu toz.
Tamam onu yapacağız biz suyla birlikte. Sen Nehir'e ver ilacı.
Al.
Şırıngayı da ver. Bak içinden de şırınga çıktı. Ver şırıngayı.
Şırın. Nerede ki?
Tamam Yiğit buradan içecek. Sen al şırıngayı.
Şırınga kaşık.
Şırınga şırınga. Burun kaşınma.
Al bakalım.
Heh, ver abi, ver abisi ona. Ver abisi.
Al.
İlacı da ver abisi.
Al. Al.
O yok, o abinin. O Yiğit'in. Sen bunu al.
Tamam, bu kadar bitti.
Bitti işte bu kadar. Yarın sabaha kadar ilacın yok başka, tamam mı aşkım? Aferin benim kızıma ya.
Şimdi.
Çok iyi aç, evet. Çıkıyorum herhalde. Evet. Yüzümde sıkıntıdan sivilceler çıktı. Burada çıktı, burada çıktı. <laughs> Bir şeyler oldu bana. Çocukların üçü de yattılar. Saat 10.26. Evet, 10.26 geçiyor. Tabletleri falan her şeyi, bütün elektronik aletleri şarja taktım. Kendi telefonum hariç. Çünkü bulunduğumuz bölgede nedense yarın çok saçma. Yani gerçekten çok saçma. Yarın elektrik kesintisi olacakmış sabah 9'dan akşam 5'e kadar. Bu çok uzun bir süre. Biliyorsunuz hepimiz doğalgaz, yani elektrik sayesinde. Yani kombi elektrikte çalıştığı için elektrikle ısınıyor gibi oluyoruz. Nasıl olacak, ne yapacağız bilmiyorum. Hiçbir şey çalışmayacak elektrikli. Ve hayatımızda çok fazla elektrikli şey var. En önemlisi ısı yani. Hava umarım, hava durumuna bakmam ama hava güzel olur. Şu an Duru öksürüyor herhalde. Hepimiz öksürüyoruz. Ben dahi, Murat dahi, hepimiz ya. 5 kişi öksürüyoruz. Evet, söyledim mi? Çocuklar yattı. Mutfağı topladım. Buradaki oyuncakları toparladım. Şimdi bu görüntüleri montaj yapıp İnşallah yarın yine YouTube'a koyacağım. Nehir ilacını içti. Bakalım yarın da aynı şekilde içecek mi? Çünkü ilk seferde tadını tam olarak bilmediği için kandırıp içirebiliyorsunuz çocuğa. Ama ikinci seferde tadını bildiği için asla kanmadığı olabiliyor. Yani belki devam eder böyle içmeye. Belki etmez. O da bir dahaki videoda belki hatırlarsam söylerim içti ya da içmedi diye. Gözüme alıyor sivilcelerim. Çünkü biz hepimiz öyleyiz. Bilmediğimiz şeylere böyle hani gireriz ama bildiğimiz şeylerde hep böyle çekiniriz. Yani acısını, <clears throat> zorluğunu bildiğimiz şeyleri yapmaktan daha böyle hani rahatsız oluruz. Öyle yani. Ben sanki bir şey söyleyecektim ama unuttuğum gibi geliyor ama inşallah unutmamışım. Yani Murat Ayhan'a gitti zaten. Oturmaya abisine. Ben de şimdi montaj yapacağım, yatacağım. Bu kadar.
Çamaşır makinesini çalıştırdım. Bulaşık makinesini çalıştırdım. Her şeyi çalıştırdım. Umarım yarın hiç elektrik kesilmez. Kesilirse de söyledikleri kadar uzun olmaz inşallah. Bugün de benden, bizden bu kadar. Umarım severek izlemişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Yorumlarınız olumlu ya da olumsuz. Bugün Yiğit'le biraz konuştuk ya. Aklınıza ne geliyorsa, kafanızın takıldığı, yanlış gördüğünüz, size göre ters olan ya da size göre böyle olsa daha iyi olur diyen yorumlarınızı bekliyorum. Çünkü ben açık bir şekilde, aleni bir şekilde her şeyi gösteriyorum. Bu da size yorum yapma hakkını bence veriyor. Kırıcı ve hakaretvari olmadığı takdirde bence açık ve aleni bir şey yapıyorsak yorumlara da açık olmamız gerekiyor. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.